Efendim şimdi size sunacağımız arkadaşımız benim takımımdan sevdiğim, enerjisi çok yüksek bir takım arkadaşımız. Bir o kadar da heyecanlı kendisi. Yüksek alkışlarınızla davet etmek istiyorum efendim. Vildan Özdemir.
Herkese iyi akşamlar. Ben Vildan Özdemir. Öncelikle sevgili liderlerimize bize bu fırsatı verdikleri için çok çok teşekkür ederim. Çünkü biz birebir iş planları anlatıp ürün gösteriyoruz ama bu kadar kalabalık bir ortamda iş planı anlatma fırsatını bulamamıştık. Bu da bizim için çok büyük bir ön hazırlık oldu. Okul hayatımı erken sonlandırıp erken evlilik kararı aldığım için iş hayatına atılamadım maalesef.
Eee
Ama zaman içerisinde işe ihtiyaç duydum. Bir dönem çocuk baktım, bir dönem kendi iş yerimizde e, ön muhasebe yaptım, kantin işlettim. Fakat bunların hepsi bana çok fazla efor ve para kaybettirdi.
Daha doğrusu
Kötü bir gün geçirmiştim ve yatarken dua etmiştim. Allah'ım kendime de çevreme de faydalı bir iş yapabileyim diye. Dualarım kabul olmuş gibi er, aynı gün, ertesi günü e, sevgili sponsorum geldi. Peki onlar geldiğinde ben ne yapıyordum? Şimdi deli gibi anlattığımız çamaşır suyunu bulaşık makinesine döküyordum.
Ederken eee
E, kuzenim Sevilay'ın işten ayrıldığını, Amway'de takım büyüttüğünü söyledi. Aslında çok şaşırdım çünkü ben Amway'i sadece bir katalog işi olarak kafamda canlandırmıştım. Başarılı bir iş kadınının işini bırakıp da bir katalog işi yapmasını bir türlü kafamda oturtturamamıştım.
Anlatın.
Demoları gösterince, işi anlatınca biz hayranlıkla onları dinledik ve sabaha kadar gitmesinler istedik.
Fakat sonra
Ürünlere ve işe hayran kalmıştık ama ben e, ben böyle bir iş yapamam, ben anlatamam senin gibi demiştim hep ona.
çünkü biraz heyecanlı
Daha önce ürün aldığım, deterjanlarımı değiştirdiğim için hiçbir şekilde kutlanmamıştım. Bir buçuk liraya kiraz almıştı arkadaşlarım.
Eee
Ben taşıyamam diye almamıştım. Fakat buraya geldiğimde kirazın on iki buçuk lira olduğunu görünce şok oldum. Yani hani bir liraya üretilen, bir buçuk liraya üretilen bir ürün bizim evimize girene kadar maalesef on iki buçuk lira oluyor. Bu tablo mavi yerlerde Amway'in dünyadaki yerini görüyoruz.
Amway'deki
Ve bu bizi hem heyecanlandırıyor hem sevindiriyor. Biz de bilinçli tüketici olduk. Herkesi de buna teşvik etmeye çalışıyoruz. Bir kişiyi bile yanımıza alsak çok büyük sevinç oluyor bizim için.
Eee
Amway'den önce e, eşim tıkanıyordu. Her çamaşır yıkadığımda evde e, gene mi kokuyor ev, gene mi çamaşır yıkadın oluyordu. Bu deterjanları kullanmaya başladığımda artık yattığımız odada bile kurutsam kesinlikle görmüyor.
İlk defa hiç farkında
Sabunsuz kaldım bu pandemi döneminde. E, iki yıl içinde bir kereye mahsus e, dışarıdan ürün aldım ve ellerim paramparça oldu. Yani kaliteye, konfora bizi o kadar alıştırdı ki Amway, maalesef başka ürün kullanamıyoruz.
Eee, kendi
Kullandığımız zaten günlük hayatta ihtiyaç duyduğumuz ürünleri sadece Amway marketinden almaya başlıyoruz. Aynı değerde benim önceliğim sadece insanların bu ürünlerle tanışması Çünkü bu konfora alışan insan kesinlikle zaten ürünlerini değiştirmek istemiyor.
Eee
Sizleri seviyorum ve çok özledim.
E, en azından.
Sponsorum annemi tebrik etmeye geldim.
Oo, harikasın. Tebrik ediyorum sizi. E, kutluyorum e, Vildancığım tekrardan. E, gurur duydum gerçekten.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, arkadaşlara başarılar dilerim.
Peki.